Ford Nucleon ilk defa bin dokuz yüz elli sekiz yılında tasarım masasına yatırılmıştı. Bu araç klasik bir Amerikan aile arabası olacaktı. Bir sedan olacaktı. dört kişilik bir aile arabası olacaktı. Arabanın ön tarafındaki kokpit kısmında sürücü ve ailenin diğer üyeleri de oturacaktı. Aracın arka tarafındaysa hava soğutmalı bir mikro fisyon reaktörü yer alacaktı. Bu oldukça küçük ve düşük kapasiteli bir reaktör olacaktı. Yakıt olarak sadece çok küçük uranyum misketler kullanacaktı. Ford şirketi bu arabayı ciddi ciddi üretmeyi düşünmüştü. Bu yüzden de Amerikan hükümetiyle resmi temaslar kurmaya başladılar. Atom Ajansı'nın raporunda şu belirtiliyordu. Bu miktarlardaki yoğun yakıt kullanımı bizim karşılayabileceğimiz seviyelerde değil. Bu çok pahalı olacaktır, çok maliyetli olacaktır ve uranyum ihtiyacını çok şiddetli anlamda arttıracaktır. Üstelik bu şekilde bir otomobilin üretim ve işletme maliyetleri de olası bir otomobilden on beş yirmi kat daha fazla olacaktır. O yüzden de bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ford Nucleon'la ilgili çalışmaların tamamını durdurdu.